Herkese günaydın. Yapmayı en çok sevdiğim pratik ve lezzetli, mümkün olduğunca da sağlıklı üç kahvaltı önerisinden ilki için biber, yumurta, jambon ve kesme tahtasına ihtiyacımız olacak. Biberleri ne çok ince ne de çok kalın kesin. Kaç yumurta yapacaksanız o kadar kesit alın ve sonrasında tabii ki de içini çıkartın. Bu sırada şımarmak serbest. Hatta keyifle yaptığınız için daha bir lezzetli olacaktır. Daha sonra aslında daha güzel görünmesi için jambonları mümkün olduğunca küçük parçalara ayırıyorum. Ben video heyecanından olsa gerek yağı birazcık abarttım. Onun için siz bu adımı tam olarak dikkate almayın. İhtiyacınız olan kadar yağı tavaya koyun ve daha sonra biberleri yumuşamaları için bırakın. Sıra geldi belki de işin en bomba kısmına. Yumurtaları dikkatlice biberlerin içine kırın. Birazcık taşmasına aldırış etmeyin ama sizce de bu görüntü çok ama çok tatlı değil mi? Yumurta henüz pişmeden jambonları da yumurtanın üstüne yerleştirin. Piştiğini kolaylıkla anlarsınız. Şimdiden size de bana da afiyet olsun. Diğer tarif için ekmeğe, jambona, kaşar peynirine ve domatese ihtiyacımız olacak. Videonun bu kısmı maalesef defalarca kaydı olmadığı için şu an gösteremeyeceğim. Fakat yaptığım tek şey jambon üstüne kesilmiş domatesi en üstte de kaşarı yerleştirmek oldu. Peynir artık eriyip kızarmaya başladıktan sonra fırından çıkarıyorum. Ve geriye tek bir adım kalıyor, o da bunu yemek. Şimdi geldik favorime. Bunun için yulafa, süte, sevdiğiniz birkaç meyveye ve bala ihtiyacımız olacak. Ben yulaf piştiğinde hazır bulundurmak için meyve kesme işini önceye aldım. Fakat siz bunu yulaf pişerken de yapabilirsiniz. Yulafı tencereye boşaltın ve sütü üstü kapanıncaya kadar koyun. Ardından yapmanız gereken tek şey karıştırmak ve bir ara bal eklemek. Yulaf lapa kıvamına geldiğinde ocaktan alın ve meyvelerle dilediğiniz gibi süsleyin.
Dayanamayıp birkaç saniyemi fotoğraf çekmeye ayırıyorum. Umarım bu video sadece hoşunuza gitmekle kalmayıp aynı zamanda sizin için faydalı olmuştur. Bir sonrakinde görüşmek üzere.